Kız komadan uyandığında küçük bir çocuğun ona anne diye seslendiğini duydu. Hemen inkar etti çünkü sadece on sekiz yaşındaydı. Bir çocuğu olamazdı. Ama küçük çocuk onun annesi olduğunu iddia etmeye devam etti. Kız ise çocuğun yalan söylediğini düşündü. Ona ailesini bulması için yardım etmek isteyen kız onu polis karakoluna götürdü. Polisler onun yalnızca on sekiz yaşında olduğunu öğrenince tamamen şaşkına döndüler. Tam o sırada çocuğun babası ortaya çıktı. Kız onu gördüğünde şok oldu. Bu, üniversite yıllarında asla tahammül edemediği adamdı. Adam bu sefer ne tür bir oyun çevirdiğini bilmek istedi. Kız hangi yılda olduklarını sordu ve sekiz yıl sonrasında olduğunu öğrenince sandalyeye çöküp inanamaz bir hale geldi. Sadece o adamla evlenmekle kalmamış, ondan bir oğlu da olmuştu. Eve döndüklerinde adam öfkeyle, bir dahaki sefere yeni sevgilinle buluştuğunda çocuğumuzu yanında getirme dedi. Kız adamın tarif ettiği halinden iğrendi. Hemen açıkladı. on sekiz yaşına kadar olan her şeyi hatırlıyordu. Ama sonrasını değil. Fakat adam onun yalan söylediğini düşündü. Sadece boşanmak için bahane aradığını sanıyordu. Ona, zaten evlenme teklifini yapan sendin ama evlendikten sonra aileyi tamamen unuttun dedi. Bunu duyan kız derin bir suçluluk hissetti. Ertesi gün küçük oğlunu alıp bir restorana götürdü. Yeni sevgilisi ona, randevumuz için neden bu kadar ucuz bir yeri seçtin dedi. Kız o an geçmişteki zevkinin ne kadar kötü olduğunu fark etti. Hemen ona ve yanındaki kadına karşılık verdi. Ama sevgilisi kadından özür dilemesini yoksa hemen gideceğini söyledi. Kız sinirle cevap verdi. Benden özür dilememi istemek senin aklının mı karıştığını gösteriyor. Adam kadını dışarı yolladı ve sonra kıza dönüp aslında seni hiç sevmedim dedi. Daha önce bana maddi destek olmasaydın çocuğu olan bir kadın asla benim seviyemde olamazdı. Kız hemen ondan parasını geri ödemesini istedi. Tam o sırada kocası geldi. Ama eski sevgilisi kızın ona hediye ettiği kol düğmelerini kocaya fırlattı ve onu aşağılamak için kullandı. Bir sonraki saniyede kız adamın herkesin içinde rezil olmasını sağladı. Sonra ona dönüp kocama nasıl konuştuğuna dikkat et diye uyardı. Adam şaşkınlıkla dona kaldı. Çünkü evlendiklerinden beri ilk kez kız ona kocam demişti.